Değerli izleyiciler, günün ilk haber bülteniyle karşınızdayız. Önce haber turu. Japonya'da yine deprem oldu.
3 saat önce oldu o be.
O zaman bir başka haber. Asalet Hanım yine uyuyamadı. Evdekiler sorumsuzca uyumaya devam ederek Asalet Hanım'ı bir kez daha yalnız bıraktılar. Yapılan açıklamada depremde can kaybı olmadığı fakat tsunami alarmı verildiği kaydedildi.
Ay. Ay uyuyamıyorum. Sıkıntıdan kafayı yiyeceğim. Şunları uyandırayım.
Neredeyseniz tek tek gelin lan. Biz bir şey yapmadık.
Çok uzun sürmeyecek. Siz uyuyun.
Ya anneanneciğim Allah aşkına ne yapıyorsun? Ya anneanneciğim neden bu işi burada yapıyorsun? Bu saatte yapılır mı bu ya?
Ömercik, psikopat baban alt katın camlarına demir yaptırmış.
Allah! Allah ne oluyor? Ne oluyor be? Anne! Anne! Ya sadist misin? Sipariş misin? İş misin?
Üçü bir arada.
Yemin ediyorum kıskanıyor beni ya.
Hı? Kim? Yok, biraz gazım var. Hı hı. Kim o? Ulaşma. Ne oluyor tık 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 tık? Ah! Anlam yakarı!
Ay affedersin damat, atmış bulundum. Bu ne?
Gülümse enişte. Enişte. Enişte.
Kızım yapma ya, beni o halde çekme, dur.
<laughs> Bunu var ya önce tişörtüme bastıracağım, sonra poster olarak astıracağım, sonra da internete yayacağım. Gülümse gülümse.
Ah, ölüyorum galiba. Beynime kan gitmiyor. Ah, her tarafım diken diken oldu ya.
Hayır yok, bu gece hayır, halim yok. Yeni kadınla da derdin çok olur, aslan krala derman yok. Kükre aslanım hayır, hayır yok. Bu gece hayır, halim yok. Yedi bela bu evde, ben aslan kralım, hep akıllı ol.